Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba çocuklar. Şimdiki dersimiz matematik. Konumuz ise 4. sınıf 6 basamaklı doğal sayı çözümleme arkadaşlar. Biz burada 6 basamaklı doğal sayıların işte kaç binlik, kaç yüzlük, kaç onluk ve kaç birlikten oluştuğunu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi önce çözümleme arkadaşlar nedir? Çözümleme derken arkadaşlar biz neyi kastediyoruz? Hemen onu söyleyelim. Doğal sayının rakamlarının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına sayının çözümlenmesidir arkadaşlar. İşte bir tane doğal sayımız var arkadaşlar. 123.245 diyelim. Bu sayımızda biz bunları arkadaşlar basamak değerlerini arkadaşlar toplamı şeklinde yazacağız. Kaç binlik var, kaç onluk var, kaç yüzlük var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 türlü yolu var. Birinci yolu önce bunları binlik, onluk, yüzlük şeklinde yazmak. İkinci yolu işte kaç binlik varsa o değerle çarpmak. Üçüncü yolu ise direkt arkadaşlar basamak değerlerini yazmak. İlk yol arkadaşlar 123.245. Birinci yoldan başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu sayıda 123.245 sayısında kaç tane yüz binlik var? Arkadaşlar bir tane yüz binlik var. Gördüğünüz gibi yüz binler basamağında olduğu için bir tane yüz binlik var. Arkadaşlar kaç on binlik var? Hemen on binler basamağı 2 olduğu için 2 on binlik arkadaşlar. 3 hangi basamakta? Binler basamağında olduğu için arkadaşlar kaç tane binlik burada var? 3 tane arkadaşlar binlik var gördüğünüz gibi. 2 arkadaş hangi basamakta? Yüzler basamağında kaç tane yüzümüz arkadaşlar var? 2 tane arkadaşlar yüzümüz var. 2 yüzlük oldu. Arkadaşlar 4 hangi basamakta? Onlar basamağında. Kaç tane onluğumuz var? 4 tane arkadaşlar onluğumuz var. Ve en sonunda arkadaşlar birler basamağında 5. 5 tane arkadaşlar birliğimiz var. Arkadaşlar bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise çarpma şeklinde sayının basamak değeri ile sayı değerini çarpma. Şimdi arkadaşlar 1 123.245 sayısında 100 binler basamağında 1 var. Bunu 100 binle çarpıyoruz. Niye? Sayı değerini kendi basamak değeri çarpıyoruz arkadaşlar. Sayı değeriyle basamak değerini çarpıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gösteriyoruz. Artı 2 çarpı 10.000. Şimdi niye arkadaşlar 10.000'le niye çarptım 2'yi? Ben buradaki 2'yi niye 10.000'le çarptım? Çünkü 2 sayısı 10 binler basamağında olduğu için 2 tane 10 binlik burada var. 3 çarpı 1000. Arkadaşlar binler basamağının sayı değeri 3. Basamak değeri arkadaşlar 1000 olduğu için sayı değeri ile basamak değerini çarparak gösteriyorum.
Arkadaşlar yüzler basamağında kaç var? 2 var. Bunun basamak değeri 100 arkadaşlar. 2 çarpı 100. 4'ün basamak değeri arkadaşlar 4 40, sayı değeri 4. 4 arkadaşlar yine 10 ile çarptım çünkü onlar basamağında olduğu için 10 ile çarpıyorum. Basamak değerinde olduğu için. Arkadaşlar burada geri arkadaşlar 5 kaldı. 5 çarpı 1 arkadaşlar. 5 çarpı 1 de sayımızın bu şekilde göstermiş olur. Bu arkadaşlar ikinci yol sayı değeriyle basamak değerindeki değeri çarpma arkadaşlar. Üçüncü yolumuz ise sayı değeri basamak değerini toplama arkadaşlar. 1'in basamak değeri 100.000. 2'nin basamak değeri arkadaşlar 20.000. Buradaki 3'ün basamak değeri arkadaşlar 3000. 2'nin basamak değeri 200. 4'ün basamak değeri 4 40. 5'in basamak değeri arkadaşlar 5. Bu şekilde de göstermiş oldum. 3 yolla ben arkadaşlar çözümleme yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar bir örnekle göstermiş olalım tekrar. Diğer örneğimiz 685.427 arkadaşlar. Şimdi ben bunu 3 yolla göstermiş olacağım. Önce yukarıdaki yoldan başlayalım. Kaç yüz binlik var, kaç on binlik var hemen gösterelim. Şimdi arkadaşlar en büyük basamaktan başlıyorum. 6. Hangi basamakta arkadaşlar? 100 binler basamağında. Kaç tane yüz binlik var? 6 tane arkadaşlar. 6 tane 100 arkadaşlar binlik var. Unutmayalım. Binlik. Artı 8 hangi basamakta? 10 binler basamağında. Kaç tane arkadaşlar 10 binlik var? 8 tane arkadaşlar 10 binlik var. 8 10 binlik arkadaşlar. Artı evet arkadaşlar 5 hangi basamakta? 5 binler basamağında. O zaman 5 tane binlik olur. 5 binlik artı 4 hangi basamakta arkadaşlar? 4 yüzler basamağında kaç tane yüz var? 4 tane arkadaşlar 100 var. O zaman 4 yüzlük olur burası. Artı 2 hangi basamakta arkadaşlar? 2 de onlar basamağında 2 onluk arkadaşlar. Ve en son 7 hangi basamakta arkadaşlar? 7 de birler basamağında 7 tane arkadaşlar. 7 birliğimiz arkadaşlar oldu. 7 birlik. Bu birinci yoldu. İkinci yolla çözümleme yapalım. Şimdi basamak sayı değerini basamak değerine gösterelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar parantez içine almamız lazım. 6 çarpı arkadaşlar kaç olmalı? 6 çarpı kaç olmalı? 100.000. Çünkü 100.000 basamağında. 6 çarpı 100.000 Kapattım parantezi. Artı. Tekrar parantezi yapıyorum arkadaşlar. 8 arkadaşlar hangi basamakta? 10 bin lira basamağında demek arkadaşlar. 8 tane 8 çarpı 10.000 yapmam lazım. 8 çarpı 10 binlik artı. Arkadaşlar burada 5 var. 5 hangi basamakta arkadaşlar? 5 çarpı kaç olmalı? 1000 mi? 100 mü? 10 mu? Arkadaşlar 5 binler basamağında olduğu için 5 binlik arkadaşlar. 5'i binle çarpıyorum, 5000 yapar. Artı arkadaşlar yüzler basamağına geçtim. 4 çarpı arkadaşlar 100. Evet. Çünkü yüzler basamağında 4. Artı 2 çarpı kaç arkadaşlar? 2 çarpı kaç olmalı? 2 çarpı yukarıda var onluk 10 olmalı arkadaşlar. Evet. Artı 7 de 7 çarpı hangisi arkadaşlar? 1. Birler basamağında olduğu için. Bu şekilde arkadaşlar ikinci yolla göstermiş oldum. Evet arkadaşlar son üçüncü yolumuzsa sadece basamak değerlerini toplama. Evet, 6'nın basamak değeri kaç arkadaşlar? 600.000. 600.000 yapayım arkadaşlar. Kolaylık olsun diye arkadaşlar nokta koyabilirsiniz 100 binliklerde bölükler arasına. Artı 8'in basamak değeri arkadaşlar kaç? 80.000. Evet, 80.000. Artı 5'in basamak değeri arkadaşlar 5000. Artı 4'ün basamak değeri arkadaşlar 400. Artı 2'nin basamak arkadaşlar 20. Artı 7'nin basamak değeri 7 arkadaşlar. Bu şekilde yapmış olduk. 685.427. Bu şekilde arkadaşlar cevap çıkmış oldu. Arkadaşlar bir örneğimiz daha yapalım. 325.899 sayısını yine yukarıdaki yöntemlerle yapacağız arkadaşlar. Yine de beraber yaparım. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane 100 binlik var? 3 tane 100 binlik var. Bravo. 3 tane 3 100 binlik. Evet. Artı arkadaşlar kaç tane 10 binlik var? 2 tane arkadaşlar 10 binlik var. Bravo. 2 10 binlik artı arkadaşlar kaç tane binlik var? 5 binlik var. 5 binlik arkadaşlar. Evet. Artı arkadaşlar kaç tane yüzlük var? 8 tane arkadaşlar yüzlük var. 8 yüzlük arkadaşlar. Artı kaç tane arkadaşlar onluk var? 9 onluk var burada arkadaşlar. 9 onluk artı ve 9 tane arkadaşlar birlik var. Burada 9 tane arkadaşlar birliğimiz var.
Birlik. Bu şekilde birinci yolda yaptım arkadaşlar. Şimdi gelin arkadaşlar ikinci yol. Şöyle 1 diyelim. İkinci yol diyelim arkadaşlar. Üçüncü yol diyelim. Bunlar da arkadaşlar karışmasın. Birinci yol, ikinci yol, üçüncü yol arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sayı değerini basamak değeri çarpma yapıyorum şimdi. Evet, bunun sayı değeri kaç? Bunun sayı değeri kaç arkadaşlar? 3. 3 çarpı arkadaşlar kaç olmalı? 100 binler basamağı olduğu için arkadaşlar kaç olmalı? 3 çarpı 100 bin. Artı 3 çarpı 100 bin ne yapar? 300 bin yapar. 2 arkadaşlar hangi sayıya çarpacağım? Ben burada 2'yi hangi sayıya çarpmam lazım? 10.000. Evet, bravo arkadaşlar. 2 çarpı 10.000. Bravo arkadaşlar. 2 çarpı 10.000. Kapatın parantezi artı. Evet arkadaşlar 5'i hangi sayıya çarpmam lazım? 5'i hangi sayıya çarpmam lazım? Hangi basamakta 5? Binler basamağı. O zaman 1000'le çarpmam lazım. 1000 artı. Evet, 8 arkadaşlar. 8 hangi basamakta? 8 de yüzler basamağında. O zaman 100'den çarpmam lazım. Artı 9 hangi basamakta arkadaşlar? 2 tane 9 sayımız var ama bir tanesi onlar basamağında, 9 çarpı 10 arkadaşlar. Diğer 9'umuz arkadaşlar birler basamağında, artı 9 çarpı 1 arkadaşlar. Bu da ikinci oldu. Şimdi arkadaşlar üçüncü yola geçtik. Üçüncü yola yapalım beraberce. Burada hangi yolu kullanıyorduk? Sadece basamak değerini arkadaşlar topluyorduk. Basamak değerlerini toplayalım. Arkadaşlar 3 sayımız hangi basamakta? 100 binler basamağında. Kaç tane 100 binlik var? 3 tane 100 binlik var. 300 binlik ne yapar arkadaşlar? 3 tane 100 binlik 300 bin arkadaşlar yapar. 300 bin artı 2 hangi basamakta arkadaşlar? 2 hangi basamakta? 2 de 10 binler basamağında. 2 çarpı 10 bin arkadaşlar 20 bin yapar. Evet, 20 bin yapar. Artı 5 hangi basamakta? Binler basamağında. Kaç tane binlik var? 5 tane binlik var. 5 binlik yapar arkadaşlar burası. Artı 8 hangi basamakta? Yüzler basamağında arkadaşlar 800 yapar. 8 tane 100 800 yapar. Artı şimdi arkadaşlar burada 2 tane 9 var. Biri onlar basamağında, biri birler basamağında. Onlar basamağındaki 9'un basamak değeri 90 arkadaşlar, unutmayalım. Fakat birler basamağındaki 9'un basamak değeri 9 arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde basamak değerini çözümlemeyi bu şekilde göstermiş olduk. Arkadaşlar tekrar yapmaya devam edelim. Bununla ilgili örnekleri siz kendiniz yapın. Yine bir sayı yazın defterinize, kağıda. Bu üç yöntemi de bu şekilde arkadaşlar çözümleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, çözümlemeye devam ediyoruz. Şimdi farklı sayılarımız var. Farklı basamaktaki sayılarımız var. Bunları çözümleme şeklinde basamak değerini kendi basamağıyla çarpma şeklinde göstereceğim. Şimdi burada yapmışız. 1'in basamak değeri 1000 arkadaşlar. 1 çarpı 1000. 6'nın basamak değeri arkadaşlar kaç? 100 ile basamağında için 6 çarpı 100 600. 4 hangi basamakta? Onlar basamağı için 10'dan çarpıyorum. 4 çarpı 10. 2 de arkadaşlar birler basamağı 2 çarpı 1. Ya arkadaşlar bu 100 1000 nereden geldi diye sorarsanız buradaki 1000 binler basamağında olduğu için 1000'den çarpıyoruz. Buradaki arkadaşlar 100 nereden geldi? Yüzler basamağında olduğu için 100'den çarptım. 10 nereden geldi arkadaşlar? Ve 4 sayısı onlar basamağında olduğu için 4'ten çarptım. 10'la çarpıyorum. 1 de arkadaşlar birler basamağında olduğu için 2'ni birler basamağında olduğu için bununla çarpıyorum. Şimdi biz de bu örneklerimizi yukarıdakine göre yapalım arkadaşlar. 3'ü parantez yapalım. 3 çarpı arkadaşlar kaç olmalı? Sizce 1000. Evet, binler basamağında olduğu için 1000'den çarpıyorum arkadaşlar. Artı, tekrar parantez yapıyorum. Arkadaşlar 7 hangi basamakta? 7 çarpı kaç olmalı? 100. Evet arkadaşlar, basamak değerinde 100 yapıyorum. Artımız, tekrar parantez yapıyorum. 8 hangi basamakta? Onlar basamağında, o zaman 10'la çarpmam lazım. 8 çarpı 10. Son olarak birler basamağında 1 çarpı 1 yapıyorum. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Diğer sayımız 4250 arkadaşlar. Bunu önce 4'ü hangi sayıya çarpmam lazım? 1000'le çarpmam lazım. Binler basamağında olduğu için. Artı 2 2 çarpı kaç olmalı arkadaşlar? 100. Çünkü yüzler basamağında 2. Artımız. Tekrar parantez yapıyorum. 5 arkadaşlar hangi basamakta? Onlar basamağında olduğu için 10'la çarpıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 0 olduğu için 1'e 0 çarpı 1'e zaman arkadaşlar gerek yok. 0 olduğu zaman basamakta arkadaşlar 0'ı yazmıyoruz. Onu arkadaşlar boş bırakıyoruz. Zaten sayımız 4150 şeklinde çıktı zaten. Diğer sayımız 6372. Şimdi ben arkadaşlar bunu başka bir yöntemle çözümleyeyim isterseniz. Sadece basamak değerleri yapalım. Basamak değerine göre çözümleyelim. 6'nın basamak değeri arkadaşlar kaç? 6000. Evet. Artı 3'ün basamak değeri arkadaşlar 300. Artı 7'nin basamak değeri 70 arkadaşlar. Artı ve 2'nin basamak değeri 2 arkadaşlar. Bu şekilde çözümleyebilirsiniz. Bu da başka bir yöntem. İsterseniz alttakini de bu yöntemle yapalım. 12.845. Arkadaşlar 1'in basamak değeri kaç? Evet, 10.000'ler basamağı için arkadaşlar 10.000 oluyor burası. 10.000 Artı 2'nin basamak değeri arkadaşlar binler olduğu için binler basamağında 2000 oluyor burası. 2000 artı 8 de yüzler basamağında 800 artı arkadaşlar 4 de onlar basamağında o zaman 40 olur burası. 5 ise birler basamağında 5 olur arkadaşlar. Bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi arkadaşlar diğer ikisini yapalım. Farklı yol yine çözümler kullanacağım. 25.790. Burada arkadaşlar yine bir yöntem kullanacağım. Sadece kaç binlik var, kaç yüzlük var, kaç on binlik var o şekilde göstereceğim. 2'nin basamak değeri arkadaşlar 10.000 olduğu için burada 2 tane var. 2 tane 10 binlik var. 2 10 binlik. Artı burada kaç tane binlik arkadaşlar var? 5 tane var. O zaman 5 binlik olur burası. Artı kaç tane yüzlük var? 7 tane yüzlük var arkadaşlar. 7 yüzlük. Artı arkadaşlar kaç onluk var? 9 onluk arkadaşlar var. 9 onluğumuz var. Burada 0 birler basamağında olduğu için arkadaşlar birler basamağı 0 yazmama gerek yok. 0 olduğu zaman onu arkadaşlar boş bırakıyorum. Yukarıda yapmışlar. Aynısını yukarıda göstermiştim. 0 olduğunda arkadaşlar o basamağı yazmaya gerek yok. O basamağı boş bırakıyorum. Diğer sayımız 47.681. 4 tane arkadaşlar neyimiz var? 4 tane binlik mi var? 10 binlik mi? 100 binlik mi? 4 10 binlik arkadaşlar. Artı 7 tane arkadaşlar binliğim var. 7 binliğim var. 7000 yapar. Artı 6 tane yüzlüğüm var. 6 yüzlük yapar. 6 yüzlük yapar. Artı 8 tane arkadaşlar onluğum var. 8 onluk. Birler basamağında arkadaşlar bir tane birliğim var. Bir tane arkadaşlar birliğim var. Bu şekilde de yöntemi kullanmış olduk. Şimdi arkadaşlar alttaki sayımız 74.953 sayısını şimdi 3 yöntemle arkadaşlar kullandık. 3 yöntemi yapmış oldum. Şimdi tek tek yukarıdaki yöntemlerden her birini kullanmış olacağım. Önce birinci yöntemi kullanacağım. 74.953 sayısında 7 çarpı kaç olmalı arkadaşlar? 7 hangi basamakta? 10 binler basamağında. O zaman arkadaşlar 7 çarpı 10.000 olmalı.
Artı parantez yapayım tekrar. 4 hangi basamakta? Binler basamağında. Kaç tane binlik var? 4 tane binlik var. Yani 4 çarpı 1000 olması lazım. Evet. Artı parantezi kapattım. 9 hangi basamakta arkadaşlar? Yüzler basamağında o zaman arkadaşlar 9 çarpı 100 olması lazım. Artı arkadaşlar 5 hangi basamakta? 5 onlar basamağında 5 çarpı 10 olması lazım. Artı arkadaşlar 3 hangi basamakta? 3 de birler basamağında olduğu için 3 çarpı 1 olması lazım. Bu ilk yöntemle bunu yaptım. Şimdi ikinci yöntemle alttakini yapacağım. Sadece basamak değerini göstereceğim. Birin basamak değeri arkadaşlar 100.000. 186.142 sayımız. 100.000 artı 8.000 mi yazacağım? 80.000 mi arkadaşlar? Tabii ki de 80.000. Çünkü 10.000 lira basamağında. 80.000 artı 6 hangi basamakta? Binler basamağında 6.000 artı 1 yüzler basamağında bir tane yüzlük var. Artı arkadaşlar evet 4 hangi basamakta? Onlar basamağında basamak değeri arkadaşlar 40. 2'nin arkadaşlar birler basamağı için basamak değeri 2 arkadaşlar. Bu şekilde göstermiş oldum. Üçüncü sayımız 390.067. Bunu arkadaşlar son örneğimizle göstereceğim. 10 binlik ve binlik şekilde ayıracağım. Arkadaşlar 3 taneyim var burada benim. 3 tane 100 binliğim var. Evet 3 100 binliğim var arkadaşlar. Artı evet kaç tane arkadaşlar 10 binliğim var? 9 tane arkadaşlar. 9 tane 10 binliğim var. 10 binlik artı. Şimdi arkadaşlar binler basamağında 0 olduğu için arkadaşlar bunu atlıyorum, yazmıyorum. Yani 0 tane bin yazmıyorum. Zaten 0 çarpı 1000 yine 0 yapar. Burada arkadaşlar 0 yine yüzler basamağında yine 0 çarpı arkadaşlar 100 yazmıyorum. Çünkü 0 çarpı 100 yine 0 olacağı için arkadaşlar 0 yazmaya gerek yok. Dedik ya 0 varsa eğer arkadaşlar basamağa geçiyorum. Basamağı boş bırakıyorum. Diğer basamağa atlıyorum. Burada 6 arkadaşlar. 6 onluk var. 6 onluk var. Binlikler arkadaşlar yüzlüğe atladım. Direkt onluğa geçtim. Onlar 0 olduğu için. Artı ve 7 tane arkadaşlar birliğim var. Bu şekilde arkadaşlar basamak çözümleme yapmış olduk. Doğal sayıları çözümlemiş olduk. 4 basamaklı, 5 basamaklı ve 6 basamaklı sayıları bu şekilde çözümlüyoruz arkadaşlar. Sizler de farklı sayılar yazabilir. Defterinize farklı sayılar yazıp yine bu üç yöntemi arkadaşlar tekrar şeklinde yapabilirsiniz ki aklımızda daha iyi kalsın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sevgili Gül çocuklar, iyi çalışmalar diliyorum.